Değerli Kanal İzmir T V izleyicileri, bugün Kemeraltı'nda vatandaşlara İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Konak Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl bulduklarını sorduk. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Sizce yeterince başarılı mı?
Ben aslında başarılı görmüyorum kendisini. Çünkü belediyeden mi kaynaklı, çalışanlardan mı kaynaklı bilmiyorum ama çok yavaş çalışmalar. Özellikle altyapı konusunda yetersiz buluyorum. Bir de sanki başlanılan iş tamamlanmıyor gibime gel- geliyor açıkçası. Aslında kendisi tecrübeli bir e, belediye başkanı, daha önceden hani Seferihisar'a yaptıklarını biliyoruz. Ama İzmir konusunda sanki bu sene pek bir şey göremedik kendisinden. Bir de çok göz önünde değil. Kendisini göremiyoruz ortalıkta. Onun dışında İzmir bildiğimiz gibi. Ee,
Peki sizce neler yapmalı başarılı olmak için?
Ulaşım konusunda mesela en son yaptığı bu doksan dakika içindeki aktarmayı kaldırdılar. Bu çok büyük bir sıkıntı aslında. Ee, ulaşım fiyatlarının daha aşağı çekilmesi lazım. Çünkü günlük ortalama toplu taşıma kullananların sayısı çok fazla. Hani daha uygun rakamlar bile olsa aslında kurtarır. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Ee, ulaşımda büyük bir problem var. Yeraltı, yani altyapı sorununda büyük bir sıkıntı var. Biraz yağmur yağsa bile hemen hemen böyle bir <laughs> şey oluyor. Sel olaylarına giriyor. En büyük sorun bunlar aslında. Geri kalanda başka bir sorun yok.
Yani pek başarılı değil ama idare eder. Yeterli yani. Asfaltlar, yollar kötü, kaldırımlar kötü. Bu kadar ne ben diyeceğim. Ben kendim şoförüm. Yollar biraz kötü.
Ben başarılı bulmuyorum. Daha başarılı olması için başarılı olan diğer belediyelerden örnek alması gerekiyor bence. Mesela Kayseri, Ankara, daha değişik belediyelerden mesela. Mesela İzmir'de bir koku var, hala koku çözülemedi. E, yeni ulaşıma zam yapıldı. Hem insanların bu Covid on dokuz zamanında sıkıntı yaşadığı zamanda zamın yapılması bence çok yanlış bir şeydi. Herkes şu anda geçim sıkıntısı yaşarken bence zamansız bir işlemler yapılıyor.
Efendi bu. Ben AK Parti, bu efendi. Ben AK Parti, ben Erdoğan, bes bu adam iyi çalışın, efendi çalışın.
Ee, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in çalışmalarını başarılı buluyor musunuz?
Ben Antalyalıyım, gezmeye geldim.
Evet.
Yani yeterince iyi mi sizce?
Yani daha çok metroların olması gerekiyor. Yolların daha geniş olması gerekiyor. Bunlar.
İyi buluyorum.
Nasıl iyi? Sizce yeterince iyi mi?
Güzel.
Bütün çalışmalarını ve her yerde geziyor. Gezip herkes de halkla iç içe oluyor, birebir oluyor. Sorunlarını soruyor, cevap söylüyor. Birkaç kere ben de rast geldim. Buca'da olsun, Yeşilyurt'ta olsun, Kemeraltı'nda olsun. Çok sevindim. Yani bir başkanın böyle insan içine çıkıp, halk içine çıkıp güzel konuşması çok güzel.
Memnunsunuz yani.
Evet, beğeniyorum.
Buluyorum, harika. Ya o geldiğinden beri İzmir'de gözle görülen bir yani kıpırdama var. Bah parklarında, bahçelerinde, şantiyelerinde, inş her şeyiyle. Ya. İzmir çok güzel. Bir de İzmir'in güzelliğinden bir şey kaybettirmiyor. Aynı. Yani ne bir rant için bir gökdelen görebiliyorsunuz ne bir şey. Aynı sistem devam ediyor. E, e, halkı için çalışıyor. Belediye yani gerçek belediyeciliğini yapıyor. Zaten belediyecilikten gelme bir adam. Harika adam yani.
Şimdilik daha belli bir şey yok. Yani sadece yaptığı sahil şeridi. Bisiklet yollarını düzeltmeye çalışıyor. Başka da yaptığı şu anda bir şey göremedim ben. Bir de yaptığı en güzel şeylerden bir tanesi de o yirmi yedi yirmi sekiz tane bayan işçi aldı buraya. Temizlik işçisi biliyorsunuz. Bilmiyorum kaç tane aldı ama onlar da çok iyi çalışıyorlar. O da güzel. Fena değil. Şu anda iyi yani.
Peki önerileriniz var mı? Nasıl daha iyi olabilir?
Oo, güzel soru. Önerilerimiz var mı? Önerilerimiz şu anda yani önce çarşıyı geç, e, geliştirmesi lazım. Öyle söyleyeyim ben. Çünkü ben de esnafım burada. Kemeraltı'nda esnafım. yirmi senelik esnafım. Bundan on sene önce ile şimdi hali e, arasında çok fark var. Mesela tam korona yüzünden de diyebilirsiniz ama koronadan önce de aynı şekildeydi. Yani işler acısı esnafın hali. Sefte yapmadan dükkanı kapatan insanlar var. Önce bunu düzeltmesi lazım. Yani şu çarşıyı bir ayaklandırması lazım. Kemeraltı'nın eski hallerine dönmesi lazım. Farkındaysan insan yok şu anda değil mi çarşıda? Alışveriş yapacak insan görebiliyor musun sen? Göremiyorsun yani.
Çok başarılı buluyoruz. Daha güzel bir performans gösterdi. Memnunuz kendisinde. Her anlamda sosyal, kültürel olsun, toplumla ilgili, çevre sağlığıyla ilgili her anlamda başarılı buluyoruz.
Çalışma derken bir çalışmasını görmedim ben daha. Burada ileride esnafım ben. Burada kilise, sinagog falan yapılıyor yani. Ama ayrıca yol mol yapıldığını ben pek sanmıyorum. He, pandemi sürecinde yollar yapıldı. Eyvallah ama ben pek İzmir'de bir çalışma görmüyorum. Kemeraltı'nda bir çalışma yok. İkiçeşmelik'te yok. Havra Sokağı'nda ben esnafım. Yani her tarafı <laughs> götürüyor. Affedersiniz ama belediyeler, Konak Belediyesi temizlemiyor. İnsanlar pisliğini yapıyor. Hayvanlar pisliğini yapıyor. Temizlik denen bir şey yok. Yani biz burada esnafız ama burada yani Kemeraltı'nda ben çalışıldığını görmedim. Çalışıldığını görmediğim için de bence Tunç Soyer de çalışmıyor. Valla daha iyi olması için çalışılması lazım yani. Bu şimdi herkesin söylediği bir şey var. Yani gelir gelmiyor, verilmiyor, edilmiyor. Ama ben görüyorum yani çoğu şeyi yapıyorlar. Herkes maaşını alıyor, belediyeye kapak atmaya çalışıyorlar. Demek ki rahat bir belediyedeyiz. Çevriliyor ama gel gelelim çalışma yok. Çalışma yapılması için de yani bir gezilmesi lazım, esnafın fikri alınması lazım, insanlara sorulması lazım. Ha, bunda devletin de hatası olabilir ama yani bizim belediyemiz İzmir çalışmıyor.
Bulmuyorum. Verdiği sözleri tutmadı. İlçeler köpekten geçilmiyor, pislikten geçilmiyor. Daha, daha, daha ne diyeyim?
Sıfır kızım. Ben belediyeciyim. C H P'de hizmet diye bir şey yok. Ben C H P'liyim ama ülkenin başına nasip etmesin. Ben her yerde söylüyorum bunu. Hizmet namına sıfır. C H P Atatürk heykelini Yapmayı bırakırsa Atatürk böyle bir şey de söylemedi. Bu bir huzuri masraftır. Çünkü niye derseniz doksan senedir Atatürk'ün altı yüz trilyon para yatırdı. Yazık değil mi? Şimdi bak doğalgaz bulduk. Millet dalga geçiyor. Ben buna çok üzülüyorum. Atatürkçülük demekle olmuyor bu iş. Atatürk kalksın gelsin hepimizi Yunan'a sürer. Ama bu yanlış. Hizmet sıfır. Bak ben Narlıdere'de oturuyorum. Koku var. Arıyorum. Kokuyu gideremiyorum. Niye? Uyuyamıyorum ben gece. Şimdi belediye başkanları, ben otuz sene verdim. Ankara'dan emekliyim ben. Şunu söyleyeyim. Yani hizmet namına C H P'de sıfır. Hiç kusura bakmasınlar. Ben kendim C H P'liyim. Ama diyorlar ki bana sen C H P niye karalıyorsun? Karalamıyorum ben. Hizmet yapmayan babam da olsa boşuna ona oy vermek aptallıktır. Yani ben şu İzmir'i çok seviyorum. İzmir'i kaybedecek ne olacak? Doğru mu? Ama oraya gelip ben bunu yapacağım, şunu yapacağım, böyle yapacağım diye söylenen hepsi yalan. Ben bu millete şuna kızıyorum. Bir soğan patatese İstanbul'u sattılar. Doğru mu? İstanbul berbat. Peki Tayyip Erdoğan geldi. Şimdi bizim başımızda şu anda. Niye babama dahi söylüyorum ben? Niye eskilere düşman değilsiniz de bu adama düşmansınız? Çünkü bunu dünya istemiyor. Bak ben solcu olarak bu adamı destekliyorum. Neden? Ülkemiz kalkınacak. Atatürk'ün söylediği gibi daima ileri. Biz bunu yapacağız. E bunu yapmazsak Türkiye'de ne işimiz var bizim? Elin Yunan'ı şunu söylüyor. Ne diyor? Neden insansız hava uçağını üretmediniz diyor. Ne diyor? Tayyip'i yıkarsak ancak yaparız diyor. Böyle bir saçmalık var mı? Yok. Demek ki Tayyip bu kadar değerliymiş. Yani millet şimdi kızıyor. Tayyip'i desteklemek değil. Ülkemiz önemli. Vatan sağda olur, solda olur. Hükümet hangi parti? Onu herkes bir oy verir. Ama C H P'de hizmet diye bir şey aramasın bu millet. Arayan da avucunu yalar, ben onu söyleyeyim. Çünkü ben otuz senemi verdim. Yazık ya şu İzmir'de siz buranın değil mi kanalısınız? Doğru mu? Sizi de seviyorum. Herkesi sevelim. Ayrımcılık olmasın. O gençler başörtüsü için yazık, o gençlerin hayatı bitti. Hala da aynı şey. Dine düşmanlık, bu yanlış. Bu ideolojiden kalkmadan müddetçe C H P iktidar olamaz. Ben bunu her yerde söylerim. Korkmadan kimse söylerim. Atatürk'ü kullanmasın. Atatürk bir tanedir. Başka Atatürk yok. Onu kullanıp onun arkasına sığınanın hepsi kaybetmeye mahkumdur. Allah'tan da başka kimseden korkumuz yok. Bu ülke bizim. Bu ülkeye satılmış. Yine Özal'ın bir sözü var. Dışarıdan satılmış insan çok. Bunları yok edersek bu ülke kalkınır. Yoksa kalkınmaz. Amerika'nın bir sözü var, ne diyor? Biz nasıl Amerika olduk? Nasıl Amerika olduk? İçimizdeki hainleri yok edersek Amerika olduk. Başka türlü Amerika olamayız diyor. Onun için burası çok önemli. Buna esnaf çalışıyor, bak esnaf yapıyor. Ailesi bir Sünnisi yok, Kürdü yok. Hizmet yapar ama C H P'den hizmet bekleyen havasını alsın. Ben her zaman söylerim. O Gezi Parkı'nda bak beni dinliyorsa herkes söylesin. Onu kıran insanlar teröristtir. Bağıra bağıra söylüyorum bunu. Bir esnafın dükkanını kırıp Atatürkçüyüm diyen millete de olamaz, Atatürkçü de olamaz. Şu esnafın camını kırıp dükkana zarar veren bir insan Atatürkçü de olamaz, Türk de olamaz. Kabul ediyor musun bu söylediklerimi? yüz elli bin dolar bu ülkeye zarar verdiler. Söylediği kelime şu. Senin gibi bir bayan. Yakalayamadım, onu da yakalayacağım. Benim öyle bir şeyim var. yüz elli bin dolar ülkene zarar verdik. Ne olmuş? Şu lafa dikkat edelim. yüz elli bin dolar ülkenize zarar ver. Peki ülkenize derken ülkem deri gibi ayrı, ülkenize demek ayrı bir şey. Doğru mu? Bunlar hep Yahudidir. Bu Gezi Parkı'na düzenleyenler Yahudidir. Türk değildir asla ama gençlerimizi kandırdılar. Onlar da kullandılar. Saygılar sunuyorum.
Şimdi şöyle, bu Kemeraltı'nda Kızlarağası Anı önemli uğrak noktası, vatandaşlarımızın yoğun olarak uğradığı nokta. Burada genelde sorunumuz temizlik oluyor. Yani büyükşehirin personeli, Konak Belediyesi'nin personeli sabahları gün içinde dolaşıyorlar. Ama yoğun olarak vatandaşlarımızın kullandığı bir destinasyon olduğu için sürekli pisleniyor. Ondan sonra çevre işletmeler gece çöp çıkarıyorlar. O çöpleri de yani çok dar alanın olduğu için belediye belli bir düzene koymuş ama o düzen de yeterli değil. Çöpler dışarı kalıyor. İşte çöpçüler veya hayvanlar onları dağıtıyor. Ortalıkta bayağı bir yağ, toz, çöp birikmiş oluyor. Gene temizliyorlar onu. Ama e, bu esnafa bir kolaylık olması lazım. Bir çözüm üretilmesi lazım. Çöplerinin belirli bir saatte kapılarından alınması lazım. Önerim bu. E, başarılı buluyorum. Kendilerine de başarılar diliyorum.
E şöyle, ben yeterli bulmuyorum aslında. C H P demek, C H P İzmir demek, bu kesin bir şey. İzmir'de sen seçim kaybetmeyeceksin. Bu kadar basit ama hiçbir şey yapmamak da böyle gitmiyor. Bak mesela adamlar Ankara'ya aldı, nasıl bir şey, nasıl şeyler yapıyor Mansur Başkan. İmamoğlu İstanbul'u aldı, neler yapıyor? Burada alışmış insanlar C H P geliyor, C H P gidiyor. C H P sonra hiçbir şey yapmadan gidiyor. Şimdiki gelen C H P zihniyeti önceki C H P zihniyetini kötülüyor. Ben solcu bir insanım. on sekiz yaşından büyüğüm. Oy vermeyi düşünmüyorum C H P'ye. Neden? Ben kaç yaşıma gelmişim daha C H P'nin bir şey yaptığını görmedim. Aynı şey diğer partiler için de geçerli. Adamlar yol yapıyor, cami yapıyor. Ortada hiçbir şey yok. Cami yol karın doyurmuyor kardeşim. Ya senin yaptığın herhangi bir şey karın doyurmuyor. İnsanların yarısı açlık sınırının altında. Her şey bence hükümetten değişmeli. Belediye istediğini yapsın yine yeterli olmaz.
Yoktu, git gelemem emmi kızı, tev tev tellerine, kurban olan dillerine. Altınlarım nal edeyim, al hırkamı çul edeyim, göl başını yol edeyim, git gelemem emmi kızı, tev tev tellerine, kurban olan dillerine. Göl başını yol edeyim, git gelemem emmi kızı, tev tev tellerine, kurban olan dillerine.